Sohbet deyince benim aklıma Ben çok fazla kaybettiğim için.
Tabii tabii onlar geliyor senin. Konuştuğumuz zaman enerji yükseliyor.
Açıksaydınız hocam.
Öyle gelseydin bana zaten kilon da uymuş olurdu.
Evet. Ya işte Aynen.
55'e zaten %100 ameliyat olurdu. Yani hiç uğraştırmazdık seni.
Yani sizinle karşılaşacağım bilseydim hiç onlar
Çok iyi.
Biraz kaplar çok eski. Şimdi böyle toplamadan ben sağdan soldan çıkıyor. Nazar da değil mi? Rica ederim.
Uyku apnesi vardı. Ben çalışırken bile sürekli uyuyakalıyordum. Yani otobüse biniyordum, 3-4 durak sonra iniyordum. Sürekli uyuyakalıyordum. O rahatsız etti ve sürekli ailem, annem olsun, babam olsun sürekli beni arıyorlardı. Uyuyakalma, dikkat et. Yani artık başımda bekliyorlardı. Nefes alıyordum, veremiyordum. Sürekli uyandırıyorlardı, korkuyorlardı. Artık bunun çözüme ulaşması gerekiyordu. Ben de araştırmalarıma göre Cihan Hoca'yı buldum işte. Sonra zaten ilk annem oldu. Ben olamadım. Uyku apnesinden dolayı çok ağır olduğu için neyi kaldırmazdı? Unuttum ya onun adını. Narkozu kaldırmayabilir dediler. O yüzden biraz tedavi gördüm. O tedavi sürecinde annem oldu. Sonra işte bir 6 ay sonra falan ben oldum. Ameliyata girmeden önce 146 kiloydum. Şu anda 72 kiloyum. Ama kilom 68-70 arasında gidip geliyor. Şu an mutluyum. Spora başladım. İstanbul'da yaşıyorum. Makyaj artistiyim. Öyle hayatım güzel gidiyor. İnsanlar tanıyamıyor. Çoğunluk hiç kimse tanıyamıyor. Ben hatırlatıyorum kendimi. Ben şuyum, ben Çağlar'ım falan fistan diye. Yeni kimliğe geçecektim. Pasaportumu yenilemek için işte nüfus dairesine gittim. Nüfus dairesinde direkt polisler falan geldi. Anlamadım. Sonra işte bana dedi seni dedi karakola götürüyoruz dedi. Karakola götürdüler. Hiçbir şey anlamıyorum ne oldu diye. Sonra karakola gittik. İşte annem babamı aradılar. Annem babamı almaya gittiler. Ben dedim onlar yaşlı, onlar gelemez yani. Ya taksi yollayın ya siz gidin alın. Ekip işte geldi. Annem babam geldi, dilekçe yazdılar, imza attılar. Sonra işte kan örneğimi aldılar. DNA testi yaptılar annemden falan. O şekilde bir makine varmış kimlik için. O kimlik makinesinde fotoğraf, eski fotoğrafla yeni fotoğraf arasında %20 falan geçecek ki onaylayacaklar. Benim %3 bile tanımamış eski kimlik fotoğrafımla. O yüzden kan örnekleri annem babamın imzasıyla yeni kimliğimle pasaportum verildi. Öyle yani.
Makyaja giderdi gece işten sonra uyuyakalırdı.
Şuna işte.
Kıyafeti de sanki beyaz ya.
Daralttırdık, geri giydiriyoruz. <laughs>
Evet hocam, teşekkür ederim.
Yarın kaçta gidiyorsun?
Yarın öğleden sonra gideceğim.
Öğleden sonra tatil.
Evet.
Deniz falan yapmıyor musun hiç?
Yani çok istiyorum da işte bakacağım şu an ne zaman bilmiyorum.
Hı hı.
Hocam evet, randevularımız çok yoğun ama biz genelde hep otellerdeyiz yani.
Hmm. Hmm.
Evet.
Görüyorum. Çağlar bize geldiğinde 146 kiloydu. Uyku apnesi vardı, ayak ağrıları vardı, ciddi sıkıntıları vardı kiloya bağlı olarak. Biz gerekli değerlendirmelerimizi yaptık ve daha sonra kendisiyle birlikte tüp mide ameliyatı yapmaya karar verdik. Ameliyatımızı başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Takibinde 1,5 yıl sonrasında Çağlar toplamda 74 kilo verdi ve bunu sağlıklı bir şekilde verdi. Aslında önemli olan bu. Hiçbir şekilde kusması, herhangi bir beslenme bozukluğu yaşamadı. Sporunu da güzel bir şekilde yaptı ve sağlıklı bir şekilde kilo verdi. Şimdi çok iyi bir make-up artist. Aynı zamanda işinde de başarısını arttırdı. Bu bizi ayrıca mutlu ediyor. İstanbul'da çalışıyor. Ve sağlıklı bir şekilde kilosunu korumaya devam ediyor. Çağlar'ın değişimi tabii beni de çok şaşırttı. Ailesi, yakınları bile tanıyamıyor şu anda kendisini. Hatta kimliğinde bile bazı sorunlar yaşadı, pasaportla ilgili sorunlar yaşadı, yüz tanımamayla ilgili, işte polisle ilgili bazı sıkıntılar yaşadı. DNA testi ihtiyacı duydu. Tabii beni de çok şaşırttı bu. Dediğim gibi önemli olan sağlıklı olması. Şu anki halinden o da çok memnun. Ben de çok mutluyum tabii.